Evet arkadaşlar, 10. sınıf coğrafya ders anlatımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adım 8'deyiz arkadaşlar. Türkiye'nin yer şekillerinin oluşumunda dış kuvvetlerin etkisi buradaki konumuz. Son konumuz birinci dönem için ve bu konumuzu da işledikten sonra birinci dönemin coğrafya adımlarının konu anlatımlarını da bitirmiş olacağız tabii ki. Ve biz sistemimize yine her zaman olduğu gibi giriş yapalım. 10. sınıfta coğrafya dersini seçelim ve burada da bulunduğu sayfaya adımımızın gidelim. Şimdi arkadaşlar demiştik adım 8, Türkiye'nin yer şekillerinin oluşumunda dış kuvvetlerin etkisi. Şimdi bir başlayalım bakalım. Arkadaşlar şimdi baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, şimdi öncelikle ben size dış kuvvet ne demek onu bir söyleyeyim. Arkadaşlar dış kuvvet ve iç kuvvet diye coğrafyada iki tane kuvvetimiz var bizim. İç kuvvet yer kabuğunun içinden geliyor. Yani yerin altından, magmadan geliyor kaynağı. Deprem, volkanizma, dağ oluşumu ve kıta oluşumu. Orojenez, epirojenez, volkanizma ve deprem, bunlar iç kuvvet. Onu geçtik. Dış kuvvet dediğimizde havadan, iklimden, güneşten gelen kuvvetler. Bunlar akarsular, rüzgarlar, buzullar, dalga ve akıntılar, karstik şekiller gibi kısımlara ayrılmış. Ve şimdi biz bu şekiller, bize dış kuvvetler neler oluşturmuş Türkiye'de, bunları bir görelim. İlk dış kuvvetimiz ki en önemli dış kuvvettir, akarsuların oluşturduğu Türkiye'deki yer şekilleri. Türkiye'de yer şekli oluşumunda en etkili dış kuvvet akarsulardır. İlk önce bunu bilelim. Demek ki en etkili dış kuvvet Türkiye'de yer şekli oluşumunda akarsularmıştır. Akarsuların ve bütün dış kuvvetlerin oluşturduğu şekilleri aşındırma ve biriktirme şeklinde iki kısma ayıracağız. Ben bunları ilk başta tablo halinde verdim gençler buraya. Siz bu tablodaki ilk önce yer şekillerini bir ezberleyelim. Tamam. Akarsuyun aşındırma şekilleri nelerdir? Vadi, şelale dev kazanı, peri bacası ve kırgıbayır. Bunları bileceğiz. Yani kitabımızda yer alanlar bunlar. O zaman akarsu aşındırma şekilleri vadiler, şelale, dev kazanı, peri bacası ve kırgıbayır. Biriktirme şekilleri ovalar. Şimdi ovalar tabii kendi içerisinde ayrılıyor. Delta ovası, dağ eteği ovası, dağ içi ovası, taban seviyesi ovası şeklinde birikinti konisi ve ırmak adası, bunlar da biriktirme şekilleri. Şimdi bunların içine, konu anlatımının içine girdiğimiz zaman siz boğulmayın. Yani ben size mesela aşındırma şekillerini açıklarken siz hani buradaki aşındırma şekillerini ezbere bilmiş olun yani, değil mi? Onun için orada tabloyu da bilmemiz gerekecek. Şimdi ilk akarsu aşındırma şeklimiz ki en yaygını vadidir. Çünkü vadi akarsuyun en önemli aşındırma şekli, çünkü aktığı yerdir. Değil mi? Akarsuyun aktığı yer vadidir. Türkiye'de yer şekilleri ve eğim farklılık gösterdiğinden çok farklı vadi özellikleri bulunuyor.
Dağlık ve engebeli arazilerin yaygın olduğu Kuzey ve Güney Anadolu'da, yani Karadeniz ve Akdeniz ile Doğu Anadolu'da derin vadiler, tabansız. Bunlar çentik veya boğaz vadi diye adlandırılıyor. Şöyle arkadaşlar akarsu derin vadiler oluşturmuş ya da boğaz vadi şeklinde. Bunlar arkadaşlar çentik veya boğaz vadi. Karadeniz ve Akdeniz'de yaygın. Şimdi karstik arazilerin bulunduğu Toroslar'da kireç taşı var. Kanyon vadi ki basamaklı basamaklı vadiler bunlar. Kıbrıs Kanyonu ve Göksu Kanyonu gibi. Bunlar kanyon vadi, karstik arazilerde bulunuyor. Batı Anadolu'da yani Ege bölgesinde ise arkadaşlar eğim az olduğu için buralarda tabanlı vadiler oluşturmuş. Böyle düz tabanlı vadiler bulunuyor buralarda. Demek ki arkadaşlar vadi akarsu aşındırma şekillerinin en önemlisidir. Ve çeşitli vadi tipleri var. Çentik var, boğaz var. Bunlar dağlık yerlerde oluyor. Karadeniz ve Akdeniz'de ve Doğu Anadolu'da çentik vadi veya boğaz vadi var. Karstik arazilerde yani Akdeniz bölgesinde kanyon vadi var. Ege bölgesinde de daha çok tabii ki geniş tabanlı vadi var. Kıbrıs Kanyonu Antalya'da. Kanyon vadiye çok güzel bir örnek. Yanlar basamaklı falan filan. Şimdi arkadaşlar gelelim şelale. Akarsu aşındırma şekillerinden şelale, diğer ismi çağlayan ve dev kazanı. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de akarsular üzerinde çok sayıda şelaleye rastlanıyor ve bunların dev kazanlarını oluşturuyor şelaleler. Genelde Batı Anadolu'daki dev kazanları küçükken Kuzey ve Güney ve Doğu Anadolu'dakiler büyük. Mesela çünkü daha yüksekten düşüyorlar. Rafting sporu yaygın. Şelale şu aslında oluşum bu. Akarsu gidiyor gençler. Eğimden aşağı dökülürken çarptığı yeri aşındırıyor. Şurayı bak. Şurası dev kazanı dediğimiz bu suyun biriktikten sonra çarpmasının etkisiyle yapan şu aşınma şeklidir. Ve dev kazanı da akarsu aşındırma şekilleri içerisinde önemlidir. Gelelim akarsu aşındırma şekilleri içerisinde en önemlilerinden peri bacaları, değil mi? Nevşehir'de, Ürgüp Göreme çevresinde tüf ve bazalttan oluşan volkanik arazinin sel suları tarafından. Bakın dikkat, sel. Peri bacalarını seller yapar, yağmur suları yapar. Rüzgarlar aşınmaya yardımcıdır rüzgar. Peri bacaları doğa turizmi için önemli bir mekandır. Şimdi arkadaşlar oluşumunu ben size açıklayayım. Şimdi şöyle bir arazi var. Arazide kırmızıyla çizdiklerim sert kayaç, bazalt. Bunlar sert, tamam, bunlar bazalt olsun. Sert bunlar bazalt. Arada da tüf var. Neler var? Mavi çizdiklerimde tüf. Şimdi tüfler yumuşak. Tüf, üf desen gidecek gibi düşünün. Yani o kadar da değil tabii de. Şimdi bu aradaki yağmurlar şu aradaki tüfleri götürünce bazaltlar böyle baca gibi kalıyor. Ve işte bize peri bacalarını ortaya çıkartıyor. Demek ki peri bacaları Nevşehir çevresinde yaygın ve akarsu aşındırmasıyla oluşmuş ve kesinlikle rüzgar demeyeceksiniz. Temel oluşturan akarsudur, rüzgar dolaylıdır. Kırgı bayır, dilik bayır, badlands. Kötü arazi demek. Bad, kötü, lands, arazi. Kötü yüzey, kötü arazi. Şimdi İç Anadolu'da oluşmuş sel aşındırmasıyla ki zaten tortul kayaçları parçalamış gençler seller. Gerçekten çok Kötü. Kötü arazi denmesi de ondan. Tarım yapamıyorsun, hayvancılık yapamıyorsun. Onun için kötü bir arazi. Bilgi kutusunda ne demişiz? Kırgıbayır ve peri bacaları iç bölgelerde bitki örtüsü cılız olacak. Baksanıza arkadaşlar, hiç orman var mı, değil mi? Etkili olmuş. Çünkü bitki örtüsünün cılız olması sel oluşumunu kolaylaştırıyor. Gelelim biriktirme şekillerine, ovalar. Akarsuyun en önemli birikim şekli ovadır. Nasıl ki en önemli aşınım şekli vadi ise en önemli birikim şekli de ovalardır dedik. Şimdi ovalar delta, dağ eteği, dağ içi ve taban seviyesi gibi kısımlara ayrılıyor. En verimli ve en önemlisi bir önceki derste çok ayrıntılı anlattık. Delta ovasıdır arkadaşlar. Şimdi delta ovasını görüyorsunuz. Akarsuyun Türkiye'nin ovaları konusunda ayrıntılı anlattığımız delta ovalarından kısaca bahsedelim burada yine. Akarsuların taşıdıkları alüvyon ki dünyanın en verimli toprakları da deniz veya göl kıyılarında biriktirmesiyle oluşuyor. Türkiye'de Çukurova, Bafra, Çarşamba, Silifke birer deltadır. Bunları hepsini ayrıntılı bir şekilde yerleriyle birlikte bir önceki dersimizde göstermiştik. Onun için hani deltanın oluşabilmesi için gelgit olmaması gerekiyor. Ki gelgit olursa o zaman da söylemiştim, su yükselir alçalır ve ovadaki toprakları parçalar götürür gider. Akıntının çok olmaması gerekiyor. Kıyının sığ olması gerekiyor ki derinliği az demek. Akarsu bol alüvyon taşıyacak, yani kıyıda akarsu erozyonu karada çok şiddetli olacak. Erozyon toprağa götürecek. Ve birikinti konisi ikincisi. Şimdi bu ovadan sonra birikinti konisi. Arkadaşlar eğimi fazla olduğu yerlerden inen derelerin oluşturduğu koni biçimindeki yığınlar, ama bunu nerede oluşturmuş? Şurada bakın, derenin alt kısmında. Yani şimdi şurada bir dağ var. Oradan gelmiş akarsu, yağmur suyu, sel gelmiş, taşımış toprağı şak aşağıya böyle biriktirmiş. Birikinti konisi. Burada niye biriktirmiş? Eğim az çünkü. Orada çünkü eğim azalınca birikinti konisi olmuş. Irmak adası son akarsu biriktirme şekli ya da kum adası. Şimdi akarsu yatağının genişlediği ve eğimin azaldığı yerlerde akarsu menderes dediğimiz şöyle kıvrımlar çizerken, yani düzlükten giderken bu akarsuyun yatağının içinde oluşan geçici, bakın şurada ortalarda birikmiş adacık şeklindeki şekillerdir. Bunlar geçicidir. Yazın su azalınca çıkar, kışın su üstüne kapatınca yok olabilir. Ova, birikinti konisi ve ırmak adası akarsu biriktirme şekilleri. Şimdi Türkiye'de karstik şekiller var ya, neredeyse her konuda bir karstik çıkıyor değil mi karşımıza? Ama artık sizler karstik ne demek, nasıl oluyor falan öğrendiniz bunu. Karstik demek kireç taşı demek. Aşındırma şekilleri, bakın yine dediğim gibi arada dalmayın, kaybolmayın diye ben bunu burada tablo şeklinde yaptım. Şimdi burada karstik aşındırma, lapya, dolin, uvala, polye, obruk, mağara. Bunların hepsi aşındırma, karstik. Lapya, dolin, uvala, polye, obruk, mağara. Lapya, dolin, uvala, polye, obruk, mağara. Bunların zaten şuraya kadar olanları birbirine tamamlıyor. Zincir gibi düşünün. Lapya en küçüğü, dolin oluyor birleşince, uvala oluyor dolinler birleşince, uvalalar birleşince en büyük şekil polye oluyor. En küçük de lapya zaten. Sonra obruklar çökmüş, mağaralar da zaten biliyoruz biriktirme, sarkıt, dikiz, sütun, traverten. Şimdi karstik aşını ve birikim şekillerini şöyle bir görelim.
Şimdi Türkiye'de suda kolayca eriyebilen kalker gibi kayaçların geniş yer tuttuğu alanlarda karstik aşınım ve birikim şekilleri. Türkiye'de tabii ki Akdeniz gençler. Bakın şu haritaya bakarsanız zaten hepsi Akdeniz bölgesinde Toros Dağları üzerinde yoğunlaşmış. Antalya'daki Damlataş ve Karain Mağarası, Göller Yöresindeki İnsuyu Mağarası, Burdur çevresinde Mersin'deki Cennet Cehennem obrukları karstik şekillere örnektir. Sarkıt dikit karstik biriktirme şekillidir. Aşağıdan yukarıdan böyle biriken şeyler. Yine çok güzel örneği de Denizli'de Pamukkale travertenleri en güzel örneklerden birisi. Burada bakın şekiller harita üzerinde gösterilmiş, numaralandırdık ve burada sizlerde hangi şekil, mesela bir numaralı şekil Pamukkale travertenleri, bu aşınma mıdır, birikme midir? Bu birikme. Birikme olanlara artı koyalım. Mağaralar, Damlataş Mağarası aşınmıştır. İnsuyu Mağarası aşınmıştır. Obruk, cennet ve cehennem obrukları Mersin'de aşınmadır. Obruk platosu aşınmadır. Taşeli platosu aşınmadır. Teke platosu aşınmadır. Antalya Ovası birikmedir. Karstik birikme, polye. Şimdi demek ki arkadaşlar sarkıt dikit sütunlar da biliyorsunuz ki karstik biriktirme şekli. Bakalım şimdi şurada resimlerde ben size göstereyim. Bak şimdi sarkıt şunlar, dikit şunlar. İkisi birden birleşirse sütun oluyor. Bunlar evet cennet cehennem obrukları, boşluklar oluşmuş. Traverten birikme ve burada bunları söyleyelim. Şimdi arkadaşlar bilgi kutusunda Teke Taşeli ve obruk platoları karstik özellik gösteriyor. Elmalı gibi ovalarda karstik ovalara örnek verilir. Bu bir önceki derste söylemiştik. Karstik şekillerin olduğu alanlar cazip turizm merkezleri arasında yer alıyor ki hani burada travertenler söylemeye bile gerek yok değil mi zaten? Traverten, Denizli, Pamukkale travertenleri dünyaca ünlü gençler, çok fazla turist çekiyor. Şimdi gelelim dış kuvvetlerden rüzgarlara. Akarsular en önemlisi, sonra karstik şekiller önemli. Sonra da şimdi rüzgarları görelim. Yine bakın tablo, aşındırma şekli mantar kaya, şahit kaya, tafoni. Mantar kaya, şahit kaya, tafoni. Biriktirme şekilleri de lös, barkan, kumul. Şimdi arkadaşlar, şimdi mantar kaya biliyorsunuz, hani bu 9. sınıfta gördünüz bunlar. Hani burada sadece Türkiye mekansal olarak. Mantar kaya mantar şeklinde rüzgar altları aşındırmış. Şahit kaya dimdik kalıyor böyle aşındırdıktan sonra. Tafoni de kovuk şeklinde. Lös kum yığınları ki verimli toprakta rüzgar taşıyor. Barkan hilal şeklindeki kumullardır. Yani bunların aynısını size sormaz öğretmeniniz de. Kumullar zaten kum yığınları. Şimdi Türkiye'de doğrudan çöl iklimi yok. Rüzgar aşınım biçimleri yaygın değil ancak. Bakın şimdi şurası çok önemli. Bitki örtüsünün zayıf olduğu. Yarı kurak iklimde rüzgar erozyonu şiddetli ve yaygındır. Ve Türkiye'de en fazla da İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde rüzgar erozyonunun şiddetli olduğunu söyleyebiliriz. Neden orası hocam? Bitki örtüsü cılız olduğu için hocam. Bir daha bakın şu haritayı unutma. Bakın rüzgar erozyonu, rüzgar erozyonu, bitki örtüsü cılız çünkü. Tamam. Unutma bunu.
Şimdi bilgi kutusu, bakın yaygın yapılan bir yanlış üzerinde ben mesela bilgi kutusu yaptım burada. Peri bacalarının oluşumunda rüzgar aşındırması dolaylı. Dolaylı yan. Şimdi en belirgin etkin sel, yani akarsudur. Yani orada tüfü götürüyordu ya, onu götüren rüzgar değil, akarsu, seldir arkadaşlar. Onun için o zaman rüzgar aşındırması peri bacaları oluşumunda dolaylıdır. Şimdi gelelim, ama nerede gözüküyor onu da söyleyelim son kez, rüzgar aşındırma ve biriktirme şekilleri Türkiye'de. Nerede gözüküyor? Haritada gösterdik. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri ki buralarda bitki örtüsü cılızdır diyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer dış kuvvetimiz buzulların oluşturduğu şekiller. Şimdi buzulların şekillerini aşındırma, biriktirme şeklinde buzul vadisi, Hörgüçkaya, sirk, bunlar aşındırma, biriktirme, moren. Şimdi Türkiye orta kuşak ülkesi olduğu için 2000 metrenin altında buzul şekillerine rastlanmaz. Ancak yüksek dağların zirvelerinde aktif şu anda olan buzul ve buzul göllerine rastlanır. Ağrı, Süphan, Cilo, Bolkar, Aladağ ve Erciyes'te aktif buzul ve buzul gölü ki biz buna sirk gölü de diyoruz. Sirk gölleri bulunmakta. Şimdi bazı dağlarda aktif buzul yer almazken sirk göllerine rastlanıyor. Mesela Uludağ'da sirk gölleri mevcut. Ama aktif buzulun direkt olarak mesela Uludağ yazın gitsen, Mayıs'ta, Haziran'da gitsen hiç bir kar görmezsin. Ama buzul göllerine rastlanması burası 4. jeolojik zamanda buzul dönemini yaşamış olması ile ilgili biraz ayrıntıya girdik. Boş verin. Şimdi bu buzulların etkili olduğu dağlar göstermişiz burada. Siz de bakarsınız Uludağ, Bolkar Dağları, Aladağ, Kaçkar, Cilo, Erciyes, Ağrı ve Süphan Dağları. Bunlar Türkiye'de buzul şekillerinin görüldüğü dağlar. Bilgi kutusu olarak da Yıldız Dağları, Kaz ve Ege bölgesindeki dağlarda buzul etkisi söz konusu. Çünkü yükseltileri yetersiz. Bir de deniz etkisi Ege'de biliyorsunuz içeri giriyor. Ve son olarak deniz etkisi içeri girince ılıman etki yapıyor. Son şeylerden arkadaşlar, dış kuvvetlerden. Şimdi biz kaç tane gördük? E'ye kadar geldik ya, sayalım mı? Akarsuyu gördük, en önemlisi. Karstik şekilleri gördük. Daha sonraki rüzgarları gördük. C'ydi o. D buzullar dedik. E de dalgalar. Şimdi dalgaların şekillerini iki şekilde yine aşındırma, biriktirme. Aşındırması falez yalıyar en yaygın dalga aşındırma şeklidir. Biriktirmesi de lagün ile tombolo. Falez biliyorsunuz dalgaların çarpmasıyla denizin kenarında oluşmuş dik kıyılardır buralar. Falezdir böyle, değil mi? Falezden aşağı atlıyorlar böyle, intihar ediyorlar falan. Bu dalga aşındırma şeklidir. Lagün bir göldür, kıyı set gölü. Tombolo da adayı karaya bağlıyor. Şimdi falez aşındırmalardan kıta sahanlığının dar olduğu dik yamaçlarda ki zaten şurası derin demek burası. Dalga aşındırma şeklidir. Bu kıyıların ortak özelliği dağların kıyıya paralel ve yakın uzanması ki falez Karadeniz'de ve Akdeniz'de çok yaygındır. Özellikle Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz ile Antalya çevresinde falez yani yalıyarlar geniş yer tutuyor. Burada bakın haritada yaptık buraya. Yani bak şimdi şurası falez, burası falez ve Antalya kırları. Peki niye burası değil ve burası değil? Çünkü burada Bafra, Çarşamba delta ovaları, burada da Çukurova delta ovası var. Buralar zaten full graben ovaları var. Onun için falezler oralarda yok. Ama Doğu ve Batı Karadeniz ile Antalya çevresinde gençler falezler yaygın. Bilgi kutusunda onu yazdık. Ege, Orta Karadeniz ve Ada kıyılarda falezler yaygın değildir. Buralarda akarsu birikimi şekillenen delta ovaları meydana gelmiştir. Ve orada diklik fazla yoktur diyelim. Bakın falezleri görüyorsunuz. Değil mi? Diklikler aşınmış. Tam falezin üstüne adam tesis yapmış. Falez oluşumunda rüzgarlar dolaylı etkiye sahip. Neden? Çünkü dalgalar çarpıyor ya. Onu da yapan asıl etken tabii dalganın birçok sebebi olmakla birlikte denizdeki dalgaların en önemli etkilerinden birisi rüzgar, değil mi? Şimdi lagün yani deniz kulağı. Şimdi arkadaşlar dalgaların bir koyun önünü biriktirerek kapatmasıyla oluşan bir birikim şeklidir. Buradaki koy durgun su haline alıyor. Böylece kıyı set gölü yani lagün oluşuyor. Bir koyun kıyı set gölüne dönüşmesiyle ortaya çıkan oluşuma lagün deniliyor. Büyükçekmece ile Küçükçekmece ve Terkos gölleri ki bunlar İstanbul ilinde yer alıyor. Büyükçekmece Gölü, Küçükçekmece Gölü ve Terkos yani Durusu Gölü. Arkadaşlar kıyı set gölü olan lagüne örnektir. Fethiye'deki Ölüdeniz ise lagüne bir örnek olarak kıyı set gölü ve lagün şeklinde karşımıza çıkmakta. Ve diğer bir dalga biriktirme şeklimiz bakın görüyorsunuz. Değil mi? Burada görüyorsunuz. Koy veya körfezin önünü dalga biriktirme yapmış. Gördünüz mü arkadaşlar burası dalga biriktirmesiyle oluşmuş. Lagün yapmış. Sonra arkadaşlar tombolo yani bağlama seti dediğimiz zaman da arkadaşlar karaya çok yakın olan adanın dalga biriktirmesiyle karaya bağlanması sonucu ada yarımadaya dönüşüyor. Bu şekilde tombolo deniliyor. Türkiye'de Güney Marmara'daki Kapıdağ Yarımadası ile Sinop'taki İnceburun tomboloya örnek. Bakın Güney Marmara'daki Kapıdağ Yarımadası. Gördüğünüz gibi burada bir adacık varmış denizin içinde, dalga şu şekilde biriktirmeyle bunu tabii ki karaya bağlamış ve bu şekilde de tombolo oluşmuş. Şimdi burada lagün ve tombolo gibi dalga birikim şeklinin oluşması için kıta sahanlığının geniş olması gerekiyor. Yani orası doldurabileceği şekilde geniş olması gerekiyor, sığ olması gerekiyor. Yoksa orası derin olursa orayı dolduramaz. Uyarı. Lagün ve tombolonun oluştuğu yerlerde deltaya rastlanırken faleze rastlanmaz. Çünkü zaten oralar birikmeyle oluşmuş. Şimdi arkadaşlar burada hani yerlerini de göstermiş olalım diye böyle bir harita verdik. Yani bu haritalar önemli. Şimdi bakın şimdi bunlar gerçekten birçok işinize yarayacak. Ölüdeniz Fethiye Lagünü birikmeyle oluşmuş. Falezler aşınma şekli zaten nerede yaygın olduğunu söylemiştik. Deltaların yaygın olduğu yerler biliyorsunuz orada 3 numarayla gösterilmiş. Burada da hani Samsun'la zaten Adana çevresini biliyorsunuz buralar.
Delta akarsu biriktirme ama. Kapıdağ Yarımadası dalga biriktirmeydi. Burada da var. İnceburun yanı Tombolo yine Sinop'ta dalga biriktirme. Kapıdağ Yarımadası şu 4 numaralı yer bakın. Unutmayın bunu. Balıkesir'de şurası. Ondan sonra Büyükçekmece, Küçükmece, Terkos, Kıyı Set Gölü de İstanbul'da yer alan dalgaların oluşturduğu yer şekilleri. Şimdi gelelim son olarak Türkiye'de kıyı tipleri. Yani dış kuvvet değil ama kıyı tipleri de hani sonuçta Türkiye'de iç ve dış kuvvetlerin etkisi oluşan şekillerden boyuna, enine, riya, dalmaçya. Demek ki 4 tane kıyı tipini göreceğiz. Boyuna kıyı tipi orojenezle iç kuvvetin etkisiyle oluşmuş. Dağların kıyıya paralel ve yakın uzandığı kıyılarda görülüyor. Kıta sahanlığı dar, kıyı suları derindir. Dik yamaç ve falezler yaygındır. Biriktirme şeklinin oluşumu zordur. Ve boyuna kıyı Karadeniz ve Akdeniz'de gözüküyor. Doğu ve Batı Karadeniz'de genel olarak boyuna kıyılar görülüyor. Limanların hinterlandı, yani iç kısımlarla bağlantısı dardır. Tamam, boyuna Akdeniz'de de gözüküyor. Bak görüyorsunuz. Buradaki bir limanın içeriğiyle olan bağlantısı zayıf olacak değil mi? Falezli kıyılardır. Boyuna kıyılar. Şimdi gelelim enine kıyı, tam zıttı. Yine orojenezle oluşmuş, iç kuvvetle oluşmuş, dağların kıyıya dik uzandığı kıyı ki Ege'dir gençler bu. Kıta sahanlığı geniştir. Evet, kıyı biriktirme şekilleri yaygın. Ege kıyılarında görülüyor. Girinti çıkıntı çok fazladır. Gördüğünüz gibi girinti çıkıntı Ege kıyılarında fazla. Kıyıda körfez ve doğal liman sayısı fazla. Limanların hinterlandı, yani aradaki dağların arasındaki ovalardan içeriğiyle bağlantı daha kolay. Arada geride falez yok çünkü, değil mi? Gelelim Riya kıyı tipi. Riya akarsu, eski akarsu yatağı vadisi demek. Şimdi Riya kıyı tipi de Boğaz Vadinin, yani akarsuyun Boğaz Vadisi'nin sular altında kalmasıyla oluşmuş. Mesela eski akarsu vadisinin İstanbul ve Çanakkale boğazları ki eski bir akarsu yatağıyla Haliç yine Riya tipi kıyına örnektir. Muğla Gökova kıyıları da Riya kıyı tipine en güzel örneklerden birisidir. Bakın unutmayalım bunu. Riya kıyı tipi boğazların, yani boğazlar Türkiye'deki İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluştuğu kıyı tipidir. Eski bir akarsu yatağı olan boğazlar Ege iç karası çökünce suyun altında kalmıştır ve Riya kıyı tipini oluşturmuştur. Ve uyarı arkadaşlar, İstanbul'daki Haliç semti kıyıları ile Haliçli kıyı tipi arasında sıfır ilişki. Hiç ilişki yok. Çünkü Osmanlı zamanında sebze hali olan bu semt Haliç olarak adlandırılırdı ve böyle isim almış. Yoksa Haliç Türkiye'de görülmez. O coğrafi olan Haliç, yani bu suların yükselip alçalması olayı Türkiye'de gözükmediği için Haliçli kıyı tipinin Türkiye'de oluşma ihtimali yoktur ki zaten yoktur o kıyı tipi.
Dalmaçya kıyı tipi adalar. Bakın burada şifreleri, hani ada, kıyı önünde bir sürü ada. Dalmaçya, kıyı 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 önünde bir sürü bir sürü ada. Kıyıya paralel uzanan dağlar, alçak kıyılar arasındaki dağlar, vadi sular altında kalınca dağlar adaya dönüşüyor. Türkiye'de Antalya Kaş kıyıları Dalmaçya kıyı tipine en güzel örnektir. Arkadaşlar Dalmaçya, Antalya, Kaş kıyıları. Dalmaçya kıyı tipi. Bakın görüyorsunuz. Kıyının önünde bir sürü adacık var. Görüyor musunuz? Yani dağlar sular altında kalınca tabii yükselince sular böyle bir durum ortaya çıkmış. Arkadaşlar son olarak burada yerlerini de öğrenelim. Şimdi bak burası Karadeniz'dekiler ve Akdeniz'dekiler boyuna, Karadeniz Akdeniz boyuna, Ege'dekiler enine, değil mi? Bakın Antalya'daki Kaş kıyıları Dalmaçya, Finike Kaş arası kıyıya paralel ve önünde adalar. Bakın şifreleri de koyduk. Boğazlar Riya, değil mi? Boğazlar eski akarsu vadisi. Enine sığ kıyı kol körfez, boyuna dik yamaç falez falan filan. Şimdi Türkiye'de arkadaşlar buzulların etkisiyle oluşan yani fiyort ve skyr kıyı tipi buzulla ilgili ve Türkiye'de buzullar kıyıya inmemiş. Bunlar kıyı tipi de buzul dağlarda var bizde. Kıyı tipi olamaz ki. Bu kıyılar buzulların kıyılarda etkili olduğu İskandinavya, kıyılarda etkili olduğu İskandinavya ülkelerinde Norveç, İsveç, Finlandiya, Kanada'da görülür. Türkiye orta kuşakta olduğu için kıyıların şekillenmesine buzullar kıyıların bak şekillenmesine matematik konumundan dolayı etkili olmamış. Türkiye'de Haliçli kıyılara da rastlanmaz. O zaman Türkiye'de 3 tür kıyıya rastlanmıyor. 1. Fiyort, 2. Skyr çünkü buzul yok. Matematik konum. 3. Haliçli kıyı yok çünkü Türkiye'deki denizler iç denizdir ve gelgit genliği düşüktür. Gelgit çok olmaz. Haliçli kıyılar gelgitin yüksek olan okyanus kıyılarında görülür. Özel konumdan dolayı da Türkiye'de Haliçli kıyı yoktur diyoruz. O zaman bu şekilde de bunu bitiriyoruz. Şu örnek 2'yi de yapalım hadi. Arkadaşlar aşağıdaki kıyılar hangisi özel konumdan dolayı Türkiye'de görülmez? Arkadaşlar fiyort Türkiye'de görülmez tamam ama neden gözükmez? Matematik konumdan dolayı bak. Değil mi? Yani buzullar denize inmediği için, kutuplarda olmadığımız için görüşmez. Ondan dolayı seçmedik. Bu görülmez ama matematikten dolayı, matematik konumdan dolayı. Enine kıyı tipi görülüyor, Dalmaçya görülüyor ya da boğazlar görülüyor. Haliçli kıyı tipi özel konumdan dolayı Türkiye'de görülmez diyoruz ve doğru cevabımızı E seçeneği olarak işaretliyoruz. Ve arkadaşlar bu dersimizle birlikte 10. sınıfın coğrafya dersinin konu anlatımının birinci dönemini bitirmiş oluyoruz. Ve sizlerin tekrar bakın bu kitaplarla birlikte konu anlatımını dinleyerek daha başarılı olacağınızı ümit ediyoruz ve başarılı olmanızı istiyoruz. Bu konuda gerçekten elinizden geleni yapın. Çünkü sizlere ihtiyacımız var ve yetiştirin kendinizi gelecekte güzel yerlere gelmeniz adına. İyi çalışmalar.